Selamlar, selamlar, selamlar bilorda sevenler. Evet, yeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Evet, bu videoda Venedik masasında oyun oynayacağız. Birkaç oyun ve oyuncuları yorumlayacağız. Bakalım nasıl bir video olacak. Biz de sabırsızlıkla bekliyoruz oyuncuları. Evet arkadaşlar, bu arada az önceki görmüş olduğunuz e, videoda çip ve dolar satım işlemleri yapıyoruz. Orada Instagram sayfamız da vardır. Yorumlara da WhatsApp grup linkimizi falan bırakacağız. WhatsApp grubumuzda gelip bizlerle sohbet edebilirsiniz. Biz kaçıncı sıradayız lan? yedideyiz abi ya. Şuraya bak lan. Rakipler kırmış, haşatmış. Buradan Adem Ünal'ı da tebrik ediyorum. Bayağı başarılı bir oyuncu. Haydi bismillah diyoruz ve oyunumuza geçiş yapıyoruz. Bakalım ilk talihli kişimiz kim olacak? G B üç yüz doksan bir, e, ismini okuyamadım. Kulüp ismini okuyamadım. Farklı bir isim. Bakıyoruz abi. Aynı kulüpte aynı sapık gibi. Bu da Romanyalıymış lan. Gerçekten Romanyalılar bu ara sapık oluyor arkadaşlar. Bakalım ne yapacak? Kıracak mı? Kırılacak mıyız? Tek mi atacak? İnceliyoruz abi. Gepciğim. Biz de sekiz bal polo oyuncusuyuz abi. İzlemeye değil oynamaya geldik lan. Bizim alanı da almaya geldik. Abi el verebilir misin? El vermez chat. Adamı kırıyorlar vallahi. Aşağı diyorlar lan. Haydi bakalım. Hemen şöyle bir yorum yapalım. Doğru topları mı alıyor? Oo. Siyah top yukarıya gider. <coughs> Ortaya, orta aşağıya da gider. Oha, beyaz attı. Seni şimdi kırdım, seni şimdi kırdım. Veryansını ettirdim güzel kardeşim. Yanlış anlama da adama tek atarız. Haydi bismillah deyip başlıyoruz chat oyunumuza. Oğlum hangi top bizim lan? Vallahi yarımlar benim zan, tümler benim zannediyordum ha. Tüm değilmiş. Aşağıya band atacaktık. Neyse buna şükür. Yanlış top oynadık şu an. O zaman ne yapıyoruz? Yanlışa yanlış diyoruz abi. Kırıyoruz abi. Çek abi çek. Tamamdır abi, daha fazla geriye gitme, ileriye de gitme. Hedeflemeleri iyi ayarlamamız lazım chat. Tamamdır lan. İyi, güzel güzel kaldı. Haydi bismillah diyoruz. Falsoyu nasıl versek? Falsoyu bir tık geriye verelim.
Ulan rakipciğim, yine şanslı günündeyiz. Ee, işimiz rast gitti abi. Yanlış topu seçmemize rağmen. Buradan Gepri'yi, Romanya'yı uğurlar ola. Araya moya dola abi, şiştirme. Evet chat, kanala abone olmayı, yayınlarımızda beğenmeyi falan unutmayınız. Videoları falan beğenin abi. Yorumlarda buluşalım. WhatsApp grubumuza da gelin chat. Gerçekten biz çok kibar insanlarız. Biz şeyleriz yani, efendime söyleyeyim. Ee, e, genelde kızlar kazanması gerekiyor bir gentleman olarak ama buna kız demeye şahit lazım chat. Buna bir keresinde kız demeye şahit lazım abi. Niye diye soracaksınız. Bu nedir lan, beyaz da giriyor. Oha oha yani, oha çüş. Bir açılış yaptık, masada top kalmadı, beyaz da girdi. Evet, kızların şansı. Kompaçyalıymış. Dudaklarını neyini kırmızıya boyamış. Şurasında bir tane papyon gibi bir şey var. Ee, kırmızı siyah. Efendime söyleyeyim. Bir tane kolyesi var. Bir tane de elini şöyle etmiş. Dur ben de aynısını yapacağım. Belki kazanabiliriz. Kafasında çiçek falan nerem var? Arkasında manzara var. Efendime söyleyeyim yeşillikler falan var. Aa şu an el verdi. Neyse bu bunu boş ver la, bunu kır geç. Bu aynı sapık gibi. Yavru düşmanı, senin bir şeysin. Sen oyunda ne işin var? Vallahi aynı sapık gibi ya. Tanıyorum lan bu oyunculardan. Gerçekten. Sürekli bir uğraş içerisindeyiz chat. Buradan düzgün bir şekilde, başarılı bir şekilde aramızda olan herkese sonsuz teşekkürler ediyoruz. Çıkar menfaat üzerine olmadan çoğu insanlar e, çıkar menfaat bazı şeylerin önüne geçmiş. Buradan da onu söyleyeyim dedim. Evet, bu top nereye geçer? Bu top buraya geçer ya. Ne gülüyorsun lan? Şimdi atarsak görürsün. Ne gülüyorsun? Güldür kız. Ne gülüyorsun abi? Evet, şu an kritik bir vuruş yapacağız chat. Umarım beyaz top girmez. Beyaz top girerse de yapacak bir şey yok. Ya oha lan, oha lan, oha çüş yani, oha lan. Ulan şu an pambık kız kazandı. Pambık kız kazandı la, valla kızlara gelince kaybediyoruz ya. Lanet gelsin ya. Kızlar kırıyor chat. Kızlara gelince kaybediyoruz abi. Pambık kız şu an kazandı. Evet, Omar geldi. Evet, şu an sapık geldiği için biz kazanacağız abi. O kız demek ki sapık değilmiş abi. Eli ayağı düzgün, temiz, iyi aile. Oh, kulübe neye davet gönderdi. Helal olsun. Evet, helal olsun. Kulübe neye davet atıyor. Biz doğarken ekmeğe basmışız la. Vallahi biz doğarken ekmeğe basmışız chat. Yanlış anlamayın da.
Pambık kazandı, pambık kız. Tiki tak tak. Gidişatı demek ki iyi yapamadık. Olur olur, öyle şeyler olur. Kız gelince elim ayağım birbirine dolaşıyor. Ne yapacağımı şaşıyorum. Dişim kilitleniyor chat. Elim ayağım birbirine dolaşıyor lan kız oyuncu gelincik.
You fucking with the best. You fucking with the facts. Yeah.
Bari bunu kıralım.
I'm gonna let that eight oh eight right out though. Yeah.
Oh my god. Evet, bu top nereye geçiyor ki? Bu top buraya geçiyor ki arkadaşlar.
Oh yeah, you fucking with the facts. So are you ready for the best?
Abi tamamdır abi, tamamdır, kazandır bizi, kazandır.
Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and
Evet, buradan da Omarcığımı uğurluyoruz abi. Omarcığım, see you later. Bizim olan almaya geldik lan. Lan az önce e, Pambık bizi yendi. Hatta daha doğrusu kendi bacağımıza sıktık. Valla genelde siyahdan beyaza atıyorum chat. Bilmiyorum, birisine kötülük mü ettik diyeceğim de ulan bizim gibi insanlardan kimseye zarar gelmez lan. Son zamanlarda bu bu şekilde abi. Göz değiyor, göz, nazar var chat, nazar var. Gerçekten nazar var. Neyse biraz şöyle bir rakipler bir incelesin. O Sivus X Mix geldi, beş yüz kırk level. Ee, galiba pes edecek. Bak şimdi hadi tekrar o dur. Bu şu an ülkeye kasıyor abi. Bu şu an dünyaya kasıyor. Bak chat şimdi oyun nasıl kolay bir şekilde kazanılır. Bir bak şimdi direkt siyah atacak. Elbet siyah atacak. Şimdi siyahın orayla uğraşıyor olabilir. Bu nedir lan, oynuyor lan bu. Ne ülkesi abi? Oynamasan abi, siyah atsana lan, başka zaman siyah atıyorlar lan vallahi. <laughs> Tekrar ya o yüzden. Bir bakalım kulübe ne kasmış. Belçikalıymış bu arada. X D yedi nokta yedi B'ye kasmış. Helal olsun, güzel. Kasış güzel abi, on numara.
<clears throat> Evet. <clears throat> Bu rakip. Abi bu rakibin psikolojik sıkıntıları var chat. Ulan kendi psikolojik ailevi sorunlar falan mı var abi? Acayip bir şey lan bunlar. Vallahi ailevi sıkıntılar var galiba. Kendini oyuna vurmuş. Evet, aynı hayvan gibi oynuyor. Kendini oyuna vurmuş chat. <clears throat> Abi gir beyaz gir. Beyaz girsin abi. Kazanak. Biz de sekiz ball pool oyuncusu. İzlemeye değil oynamaya geldik. Ya bu arada bizim olanı da almaya geldik ama bizim olana taciz ediyorlar abi. Evet chat, videoyu da beğenmeyi unutmayınız abi. Bu videodan sonra e, Yasin kardeşimizin güzel bir videosu var. Onu yapacağız. E, başlangıç istekasıyla şey oynayacağız arkadaşlar. Berlin oynayacağız. Yetişirse burada Venedik'te oynarız. Evet, şu an büyük ihtimalle bağlantımız yavaş dedi. Ama benim şu an bağlantımın full olduğuna eminim. Neden? Çünkü rakibin işi gücü rast gidiyor abi. Ne yapacak? Ben oyundan mı atacak? Ne yapacaksın? Ulan bak şu an mesela çok güzel bir toplara sahip. Başla bitir yapılabilecek bir durum. Bakalım ne oldu? Kendi kendine Wi-Fi'den stresten atıyor. Hava güzel. Wi-Fi limit yok. Oyunda son zamanlarda bu şekilde bir bağlantı sorunlarıyla karşılaşıyorum. Evet, o hal gitti. Ha, gelse de önemli değil abi. Gitse de olur, sıkıntı yok. Abi gelsen oyuna girsene, rica ediyorum. Oyuna gir ya. Bu nedir lan? Vallahi görüyoruz la, internet sorunu var la. Başka bir şey yok. Lanet gelsin. Rakip belki pes etmiştir. Ulan gir, kadasını aldım. Ulan tek rakip kazansın. Gir de oyuna gir de bir tane daha atayım da kapatacağım zaten. Haydi bakalım. Evet, şu an girmekte ısrar ediyor ama giremiyor. Niye öyle bir şey yapıyor ben de anlamış değilim. Ulan tamam, rakip kazandı. Gir artık abi şu oyuna. Tıktım, girsene lan. Evet, oyunda bu şekilde işimiz rast gitmiyor chat. Nedense el bana gelince gidiyor. Rakipteyken niye gitmedi? Ya. Bir de nesi göz ediyor abi. Buradan e, Hacı Hoca varsa onlardan rica ediyorum bir dua okuyun abi. Üzerimizdeki kem gözler gitsin. Ulan gir, lanet olsun, gir gir. Rakip kazansın gir. Ben oyunu istemiyorum, gir. Şurada iki dakika eğlenemedik lan. Lanet gelsin. Ne oldu belli bile değil chat. Başka bir cihaz giriş yapıldı. Oha lan, oha lan, oha yani, oha, çüş, oha. Bu nedir abi? Ulan bize burada farklı bir cihaz giriş yaptı ya. Ben anlamadım gitti. Bu nasıl bir duygu abi? Bu nasıl bir nefret? Ulan bir tane işimiz rast gitmiyor lan. Vallahi diyorum.
Others make you victims. Have a thought and have a vision. Don't get caught up
Neyse tekrar girdim. Haydi bismillah diyoruz, tekrar oyuna giriyoruz. Oğlum Safi King geldi, nalet olsun. Hacı Hoca geldi. Ulan Hacı Hoca dedik, Hacı Hoca geldi chat. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Hacı Hocacığım lütfen rica ediyoruz. E, tekrar oyun abi, pes eder misin? Çıkar mısın? Hacı Hocalar da kafayı bozmuş chat. Az önce oyun gitti mi lan bir bakak. Evet gitmiş. Hiç kalır mı? Hiç kalır mı? Genelde bende böyle bir sıkıntılar var arkadaşlar.
Yeah, I said I got this, I'm on it. Give me five years and I got what I
Ne, ne tekrar oynayacağız lan? Ne tekrar oynayacağız? Düldül. Şuradan ver yansın ettir şöyle ortalığı. Anasını satayım, bir atış yaptık, masada top bırakmadık. O bir şey değil de rakip el gidiyor.
I don't do this shit cause I think that you're on it. I just do this shit cause I know that I want it. I could give a fuck if I die today. If I'ma go out, it's my fucking way. At least I'll go out with some pride to my name. With a fight, not a play. That's my fucking way.
Evet, lanet olsun ama yüzde seksen dokuz bu oyun bize ait bir oyun arkadaşlar. Çünkü toplar çok dağınık, çok sıkıntılı. Evet, bu eli alıyoruz. Yayınımızı sonlandırıyoruz. Çünkü görüyor, görmüş olduğunuz gibi sıkıntılar içerisindeyiz. Hesaba biri giriş yapıyor. Bağlantı gidiyor. El bize geldiği zaman bağlantımız gidiyor. Rakip oynadığı zaman sıkıntı yok abi. El bize geldiği zaman bağlantımız gidiyor. Siyahdan beyaz atıyoruz. Evet, sağlam bir gusül diye bir seçeneğiniz oluyor. Anlayabiliyorum ama gerçekten e, sağlamız arkadaşlar. Kimisi git okyanusta duş al diyor. Ben anlayamadım. Bizi kafa üşütmüşsünüz. Vallahi kafa üşütmüşsünüz lan. Haydi bakalım. Rakipçi şu el ver de gidek ya. Bu nedir? Safraz mısın? Nesin? Ne oldun belli değil. Gelibolu. King. Ulan bir de kral işareti koymuş. King yazmış. İşleri güçleri rast diyor chat. Haydi bakalım. Merak ettim ya. Kulübe ne kadar yapmış bu böyle dediğine göre. Saint Linta beyaz attı şu an. Dur o, o senin şimdi birazdan boynuzunu kırarım. O önemli değil. İyi beş, beş B beni geçmiş. Helal olsun. beş B yapmış. Rica ediyorum şu oyunu terk edebilir misin? Nerede tekrar oynayacağız lan el gelmişken. Bu da bizi kandırıyor. Bu da bizi öpecek chat. Gavurun uşağı ne bek kurnaz. Anası bir tane doğurmuş. İkinci yok. Görüyorsunuz la gavurun uşağı ne bek yamanlar. Vallahi diyorum nasıl yamanlar. Analar bir tane doğurmuş. Oyun oynasın diye doğurmuşlar. Abi çıkar mısın? Hadi hızlı bir şekilde. Gelir misin istekacığım?
Buradan seni kutluyoruz. See you later arkaya. Yürü git lan. Yürü git sapık oyuncu. Senin gibi sapık oyuncular yüzünden oyundan soğuyorum lan. Bak şimdi sakallı, kafada takke, sapık gibi oyuncu lan bu. Böyle insanlardan korkacaksın abi. Normal insanlardan zarar gelmez. Haydi son oyun chat. Beynimizi... O bu nedir abi ya? Bu nedir lan? Ulan aha kız geldi. Hacı Hoca bak bu güzel birisi. Gerçekten bu güzel birisi. Buradan öncelikle rakibi tebrik ediyorum. Ee, büyük bir ihtimalle İnekolardan, daha önce geldiğine göre tam bilmişimdir. Evet, İnekolardan, Hindistanlardan. Ama profil resmi mük. Arkada cami var. E, kapalı bir kız resmi var. Galiba bu ninemiz. Evet, galiba bu büyük bir yaşlı bir nine. Böyle profil resmi falan koymuş. Buradan ninelere sesleniyorum. Siz de sapıtmışsınız abi ama resim çok güzel. Evet, resim çok güzel ama resmi sevdim. Evet, ra- rakip şu an dehşet verici bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Kırıyor mu, geçiriyor mu, ne yaptığı belli değil lan. Vallahi. Oh. Şu an büyük bir ihtimalle el verecek gibime geliyor. Orayı dağıtır mı? Dağıtır. Siyah, siyah atsa daha iyiydi ya. Oo, ulan balıkçılık ortalığı dağıttı. Siyah yukarıya gidiyor, aşağıya gidiyor mi? Aşağıya da yavaş dokunursa gitme olasılığı yüksek. Yukarıya da gidiyor. Oh. Vallahi tıkır tıkır atıyorlar elini uşağa. Kazanmaya ne kalmış ki? Yavrun kızı nasıl hızlı hızlı oynuyor öyle. Ama çok kibar. Beyefendi diyeceğim de hanımefendi. Ha, çok hanımefendili bir şekilde oynuyor. Buradan tebrik ediyorum. Buradan bu rakibimizi tebrik ediyorum. Vay be. Kırıp kırıp gönderiyorlar chat. Orijinal. İngiliz. İzliyoruz abi. Biz vallahi izliyoruz. Masayı açıyorum izliyorum lan. Masayı açıp açıp izliyorum. Ben bir şey ettiğim yok. Masayı açıp açıp izliyorum. Aynı sapık gibi oyuncular lan adam. Abi sekiz Ball Pool oyuncusunun en yakışıklı oyuncusuna el vermiyorsunuz. Sizlerden utanıyorum. Sizlerden artık gıra geldi lan. En yakışıklı oyuncusuyuz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Videoya beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayınız. Az önce görmüş olduğunuz gibi talihsizlikler bizi her zaman buluyor. iki bin yirmi dört yılı her birimizin kalbine göre geçsin dileğiyle seviliyorsunuz. Şuradan hemen şöyle bir kapanış yapıyoruz. Bol şans.